Sen bir şey söyle reis. Mesela bir tane.
İsmet abi sen söyle.
Reis ben üçün biri diyorum ya. Üçüncü anahtar birinci kasa. Yani ben de öyle diyorum reis. İyi, ben artık.
O zaman senin için burnumla İsmet abi.
Allah'ım reis. Allah burnunu açtı. Ondan mı? Allah güzel. Mor. Ben
Amını sikem, bir şey çıkmadı, yarrağına sokan.
Şu mu? Şu mu en son seninki? Evet.
ha o işte reis. Ha,
Bu da benimki.
ama
Seninki de yan yana gelecekler şimdi. Birinci senin, ikinci benim olacak.
ben güzel bir mor çıkar şey yaptım yani. Bence yine bir şey söyleyeyim. USPS gelecek. Ben USPS hissediyorum reis. M4 geçti ama USPS'te duracak. USPS. Harbi Oo lan AWP geldi lan.
Zengin oldum.
Abba hadi bakayım. Ama vallahi mı?
Yok kusur.
Ananı derdini.
Az aşınmış.
Adı oy kaç liradır? 50 60 var. 50 diyorum ben.
Ben sana tahmin edeyim mi?
50. Az aşınmış.
18 lira filan.
50 50 diyorum ben reis.
Bu senin, bu benim oldu ha. Bu senin, bu benim. Bu senin, bu benim.
Bak bak USPS gelecek USPS.
Siz niye o kadar ufak düşünüyorsunuz ya? Burada bak.
USPS ya. Hadi geliyor. USPS geliyor.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Aynen. Aynen. Eskimiş de olabilir. Adam AWP ya var ya.
Bu. Bence bir şey söyleyeyim mi? Şu Seven Hill gelecek. Seven Hill var ya. Pembe.
Tamam. Ben görüyorum, ben görüyorum.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım? Gülme oğlum şerefsiz.
Bas dediğin zaman.
Hadi bakayım. Eldiven geldi. Eldiven, eldiven. Ne M4 reis.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı. Sen
Hadi bir tane
Bırak ya.
bir orospu çocuğusun.
Bir.